Merhaba arkadaşlar, Pastane Tatları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar irmik helvası yapıyoruz. Birazdan tavamızı alıp ocağımızın üzerine katacağız. Hemen ardından yüz elli gram kadar tereyağımız var arkadaşlar. Tereyağımızı tavada e, cevizimizle beraber kayna, e, erimesini sağlayacağız. Hemen ardından irmiğimizle iki su bardağı dolusu irmiğimizi kavuracağız. Ve daha sonra toz şekerimizi süt ve suyun içinde iyice erittikten sonra irmiğimizi kavrulan irmiğimizin içine dökeceğiz arkadaşlar. Üzerini kapatıp suyunu çekmesini bekleyeceğiz ve çok güzel, muhteşem bir irmik helvası olacağına inanıyoruz. Haydi başlayalım. yüz elli gram olan tereyağımızı kattık. Hemen ardından cevizimizi de yağla beraber, yağ biraz eriyince cevizimizi de katacağız içine. Bu arada arkadaşlar uzun süredir video atmıyordum kanalıma. Umarım beğenir ve takip edersiniz. Kanala abone olmayı, videoları paylaşmayı unutmayın. Yorumlar kısmında yine önerilerinizi, şikayetlerinizi dinleyebilirim. Kısa sürede cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tereyağımız iyice eridi. Şu köpükten de anlayabiliyorsunuz orijinal tereyağı olduğunu. Cevizimiz de içinde. Şimdi iki su bardağı dolusu irmiğimizi tavamıza döküyoruz yavaşça. Arkadaşlar üç dört dakika boyunca kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, irmiğimiz tereyağımızla kavrulurken iki su bardağı dolusu sütümüzü katıyoruz. Ayrı bir kapta şekerimizi eritmek için.
Bir bardak da su katacağız arkadaşlar. Bir bardak da su katıyoruz bu şekilde. iki su bardağı dolusu da toz şeker katıyorum arkadaşlar. Şekeri iyice arkadaşlar süt ve suyun içinde bu şekilde karıştırarak eritiyorum. Arkadaşlar ortalama dört beş dakika boyunca bu şekilde tereyağını irmik ile kavurduk. Çok yavaş bir şekilde arkadaşlar ve hemen ardından kapağını kapatıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iyice süt çekti kendini. Şimdi kapağını açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle kaşıkla biraz size göstereyim kıvamını. Bende dondurma kaşığı var arkadaşlar. Onunla servis edeceğim ama biraz dinlenmesini bekleyeceğiz. Bir beş dakika dinlendikten sonra servise hazır arkadaşlar artık. beş dakika dinlendirdikten sonra arkadaşlar şöyle benim dondurma kaşığım var. Makası dondurma kaşığı. üç tane arkadaşlar hazırladım. Ortasına Antep fıstığı katıyorum arkadaşlar süslemek için. Şöyle gördüğünüz gibi muhteşem oldu arkadaşlar. Tadı da çok güzel. Umarım evde denersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Kanalımı takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Şimdiden herkese tekrardan iyi bayramlar. Hoşça kalın.